Herkese merhaba arkadaşlar. Bir yeni videoda sizlerle birlikteyim. Bugün canlı yayınlarda bana çokça bahsedilen, sorulan, nasıl oynanıyor, ne yapmamız lazım gibisinden bir sürü soru gelen Bomb Crypto'yu sizlere tanıtacağım. Aranızda zaten bilenler vardır. Oyun eski bir oyun, yani aşağı yukarı 4 aydır, 5 aydır gibi süredir halihazırda aktif. İnsanlar ödemelerini yapıyor, insanlar oyuna başlıyor. 4-5 aydır devam eden bir oyun yani. O yüzden bilenler illaki aranızda vardır. Ama bilmeyen arkadaşlar için çekiyorum bu videoyu. Çünkü dediğim gibi Twitch'te çok fazla sorular geliyor. Oynarken görüyorlar işte şu nasıl oluyor, bu nasıl oluyor gibisinden sorular geliyor. Ben de bu videoyu çekerek toplu bir şekilde tüm soruları yanıtlayayım istedim arkadaşlar. Burada konuşulan hiçbir şeyde yatırım tavsiyesi değildir. Onu da baştan belirteyim. Şimdi oyun Bombcrypto diye bir oyun. Oyunun linkini aşağıya açıklama kısmına bırakırım. Oradan başlamak isteyen arkadaşlar ve araştırmak isteyen arkadaşlar linke tıklayarak oyunun burası ana sayfasına gelebilirler. Burada arkadaşlar şurada hero'larımız var. Tamam mı? Burada benim elimde birkaç tane hero var. Burada işte Common, Rare veya Super Rare gibi karakterlerin özellikleri, güçleri oluyor. Ne kadar güçlü bir karakteriniz olursa o kadar daha çok coin kasmanızı sağlıyor dostlar. Benim elimde dediğim gibi bazı karakterler var. Şuradan şimdi şuraya gelelim. Burada map'ler var. Tamam mı? Burada bir tane map var. Benim karakterlerim burada gözüküyor. Şöyle ekranı da büyütebiliyorsunuz isterseniz. Burada amaç karakterleriniz. Hatta ben şöyle bir işçilerimi çalıştırayım. <laughs> Ben bunları işçi diyorum. Hepsini all work dedim. Şunla şu ikisini kapatayım ama bu ikisi çalışmasın. Biraz daha dinlensinler. Şimdi haritayı açtım. Gördüğünüz gibi bu karakterler burada böyle hareket ediyorlar. Bu karakterler arkadaşlar haritada map'te kutular var, sandıklar var. Bunların yanlarına bombalar bırakıyorlar. Ve şurada da gör mesela patladı. Bırakıyorlar. Böyle takip ederseniz siz de görebilirsiniz. Bir tane daha koydu, iki tane falan. Hepsi böyle gidip bombalar bırakıyorlar. Kutuları patlatmaya çalışıyorlar. Bu kutuları patladıkça bize şurada sandığın içerisine coin geliyor. Ben de şu an mesela 14.36 B coin, coin adı B coin. B coin 24.36'lık bir B coin'im var arkadaşlar. Bunlar böyle coin kasıyorlar. Bu coinleri de ondan sonra işte satarak gelir elde ediyorsunuz. Bu kutuların da kendilerinin hepsi farklı coin getiriyorlar. Onların da getirileri var. Mesela en çok getirisi mavi kutu. Şu an bu haritada mavi kutu yok. Mavi kutu gelmemiş bu map'te. Ondan sonra altın kutu, altın kutudan sonra şu mor kutu, mor kutudan sonra tahta kutu. Yani bu şekilde getirileri sıraladım sizlere. Bu mesela bu kutu haritadaki tüm kutular bitince bir sonraki harita açılıyor otomatikman ve harita açılmasının limiti yok. Yani gidebildiği kadar gidiyor, hiçbir şekilde sonuncu haritaya ulaştın diye bir şey yok. Veya bir sonraki harita daha zor gelecek, daha kolay gelecek diye bir şey de yok. Çünkü aynı kutuları kırıyoruz zaten sürekli. Karakterleriniz, burada önemli olan karakterler arkadaşlar. Karakterleriniz ne kadar güçlü olursa o kadar daha çok bomba yerleştiriyorlar. Bombaların gücü o kadar daha fazla oluyor. Yani burada olay tamamen karakterlerde bakıyor. Ama çünkü kutu kırma. Karakter ne kadar iyi olursa o kadar daha fazla kutu kesersin. Ne kadar kutu kırarsan da o kadar daha çok coin kasarsın. Olay bu dostlar. Şimdi bu oyuna nasıl başlanıyor onu söyleyeyim öncelikle. Burada abi gelip neredeydi? Shop diyor. Buradan karakter almanız gerekiyor. Bir tane karakter 10 coin. Yani bir tane karakter alıyorsunuz buradan 10 coin karşılığında. O karakterden abi uncommon, işte rare veya super rare, epic, super Legend falan böyle karakterler çıkma ihtimali var. Ne kadar güzel seviyede bir karakter çıkarırsanız dediğim gibi kazancınız o kadar artıyor. Benim elimdeki karakterlere bakalım mesela, az önce de göstermiştim. Bende daha çok common var ki genelde çoğu insanda da böyle oluyor. Çünkü diğer karakterleri çıkarmak çok zor. Mesela %80 ihtimalle common bir karakter oluyorsunuz abi. Bir tane karakter denediğinizde %80 ihtimalle common geliyor. Çok yüksek bir oran. O yüzden genelde çoğu accountlarda common olur zaten. Bir tane rare, bir tane super rare geldi bana. Geri kalan 13 tane common'um var. Ben toplam 15 tane karakter açtım. Bunun sebebi de haritada toplam 15 tane karakter çalıştırabiliyorsunuz. Aynı anda 15 tane işçi diyelim. İşçi çalıştırabiliyoruz. 16.yı devreye sokmak istediğinizde sokamıyorsunuz abi. O yüzden herkes genelde oyunu ilk başlarken 15 tane karakter açar. 15 tane karakter açıyor. 15 tane karakterle de işte elde ettiği karakterlerin gücü doğrultusunda bir şeyler kazanıyoruz arkadaşlar. Şu an bir tane coin'in, şu oyundaki coin'in değeri de 3.22 dolarmış. Ben oyuna girdiğimde 2.36 dolardı. Yani aşağı yukarı bir 6 gün falan oldu. Cidden çok güzel bir artış sağladı coin. Şuradan da göstereyim sizlere. PancakeSwap'ta bir tane Bcoin yazdığımızda 3.25 dolar diyor arkadaşlar. Yani 10 tane şöyle basit bir hesap yaptığımızda 10 tane kutu açmak için 150 tane coin ister. Direkt coin ile çarpalım. Yani 15 tane karakter ben alacağım diyorsanız 150 tane coin almanız lazım. 150 tane coin de 3.25 dolar çarptığınızda 487 dolar yapıyormuş abi. Çok pahalı. Ben 350 dolarla falan girmiştim. Dediğim gibi o zamanlar coin 2.37 dolardı. Otomatikman bizim için iyi oldu tabii. Bizim şu an ROI denilen bir şey var. Bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Yani benim karakteri bu oyuna yatırdığım parayı daha kısa sürede elde edeceğim anlamına geliyor. Coin değerlendiği için. Öyle bir bizim için güzel bir şey olmuş oldu. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Yani daha fazla anlatmam gereken bir şey olduğunu zannetmiyorum. Bir de şurada karakterleri upgrade yapabiliyorsunuz isterseniz. Şuradan mesela bir tane karakter seçelim. Upgrade yapmayacağız tabii çünkü elimde fazladan karakterim yok. 15 tane karakterim var. 16 tane olsa mesela bir tanesini kullanarak bir tanesini upgrade yapabilirdim. Şu an Super Rare karaktere tıklıyorum. Bunun burada güçleri yazıyor. 7, 9, işte bu karakterleri ne kadar Super Rare, yani ne kadar özelliği, güçlüğü ne kadar artarsa bunlar da o kadar farklı oluyor. Bakın mesela 7, 9, 6, 3, 3 Super Rare. Rare'e geliyoruz 6, 6, 6, 2, 2. Common'a geliyorsun 2, 3, 3, 1, 1 falan yani Common'lar çok kötü dostlar. Görebilirsin. Burada mesela tek tek geçiyorum. 1, 1, 3, 1, 1, 1, 1, 1, 3, 3 yani hani farkı görebiliyorsunuz. Ne kadar buradaki güçler ne kadar fazla olursa o kadar daha çok gelir elde etmeni sağlıyor dediğim gibi. Mesela upgrade'e tıklayalım. Buradan gözüküyor. Mesela level 2 olacak bu karakter. Şurada bomba dedi de kutulara verdiği hasar, yani kutulara bomba koyuyor ya. O koyduğu bombanın o kutuya vereceği hasar 7 şu an bu karakterin, artı 1 eklenecek. Bir tane de mesela atıyorum common koyalım. Bir tane bunu koydum mesela. Choose diyorsun. Bu karakter elinden siliniyor. Bu karakter kayboluyor. Şu karakterin de sadece şu skill'i artı 1 ekleniyor. 8 oluyor ve 2 tane de coin istiyor. Şu elinizde dedim 3.22 dolar gözüküyor burada. 3 dolar olan coin yani 2 tane ondan gidiyor arkadaşlar aynı zamanda karakter dışında. Ben mesela bir tane karakterimi bu şekilde level arttırmıştım. Şuradan bakalım hemen sizlere göstermeye çalışayım.
Şu. Ben de bu mesela power gücü, yani dediğim gibi aynı güç. 2'den artı 1 yazıyor, yani 3'e çıkmış oluyor. Level'de 2 zaten burada yazıyor. Bu şekilde elinizde fazladan karakterler bulunursa seviyede arttırabiliyorsunuz. Ayın 18'inde sanırım, yanlış hatırlamıyorsam 6 gün sonra. Ama tabii yani siz bu videoyu hangi gün izliyorsunuz bilmiyorum. Ayın 18'inde diye bir haber var. Ayın 18'inde oyuna market gelecek. Şu an bu elimizdeki bu karakterleri satamıyoruz. Aldın mı oynuyorsun. Bunlarla oynamaya devam ediyorsun. Ayın 18'inde market geldiği zaman insanlar bu ellerindeki karakterleri satabiliyor olacaklar. Onun dışında istersen oradan karakter de satın alabiliyor olacaksın. Yani biz şu an tamamen bir kumar oynuyoruz. Nasıl bir karakter geleceği belli değil. Ama ayın 18'den sonra direkt istediğin rare, super rare, yani ne kadar güçlü bir karakter istiyorsan hiç kutu açarak, riske girmeyerek direkt elde edebiliyor olacaksın abi. Bu güzel bir şey olacak. Piyasayı da illaki etkileyecektir. Olumlu veya olumsuz. Bakalım yani ayın 18'inde göreceğiz. Güzel bir güncelleme, ben çok beğendim. Bu şekilde aynı zamanda oyuna bir güncelleme gelmiş oldu. Bundan da sizlere bahsetmek istedim abi. Daha önce bir güncelleme geldi. Hadi ondan da <laughs> yine söz edelim. Daha önce gelen güncelleme arkadaşlar şurada sandık olayından. Şurada mesela 24 coin'im var ya benim. Ben şu an bunu claim yapamıyorum. Tıkladım, gelmiyor. Önceden burası 40 coin olduğu zaman çekim yapabiliyordun. Gelen güncelleme ile birlikte şurada zaten yazıyor. You must have 40 coin diyor. Yani tamam, önceden sade bu vardı. Şunlar yoktu. Artık 40 ile 60 coin arasındayken %10 vergi kesiyor. Yani çekim yaptığın zaman %10'u yok oluyor abi. %10 daha az alıyorsun. Burada da 60 ile 80 arası coin çekim talebinde bulunursan %6, 80 ve üzeri çekersen de %3 diyor. Böyle gelen güncelleme birlikte zaten coin fiyatı arttı. Normalde coin fiyatı 2.80, 2.70 bandına gelip geliyordu. Bu güncellemeden sonra direkt 3.20'lere falan çıktı. Hatta şuradan da 3.25, 3.27 olmuş hatta. Bugün 3.30'u da gördü. Böyle bir şekilde güncelleme geldi. Gelecek olan güncelleme de söyledim. Market gelecek ve aynı zamanda yeni bir map de gelecekmiş. Onu da duyduk. Şurada kapalı map'ler var zaten, görebiliyorsun. Biz şu an şu ortadakini oynayabiliyoruz. Şu iki map ikisi birden veya bir tanesi gelir bilmiyorum. Yeni map gelecek, aynı zamanda da market gelecek arkadaşlar oyuna yeni gelen güncelleme olarak. Bu video bu kadardı. Yani anlatmadığım bir şey yok. Hiçbir şekilde kesit bir şey yapmıyorum. Video direkt hani direkt dümdüz atacağım şu an YouTube'a. Varsa anlatmak, yani anlatamadığım veya anlatmaktan konuşamadım bir an ya. <laughs> Anlatamadım veya bahsetmeyi unuttuğum bir şey varsa arkadaşlar yorumlar kısmına söyleyin, bahsedin. Oradan şey yaparım, cevaplarım. Aynı zamanda her gün yani 5-6 saat falan bayağı uzun süre Twitch'te canlı yayın da yapıyoruz. Onun linkini en aşağıya bırakırım. İsterseniz Twitch'e gelerek canlı birebir iletişime de girebilirsiniz benimle. Bu video bu kadar dostlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.